İstanbul'un yeni sembollerinden Çamlıca Camii hızla yükseliyor. Projenin büyük kısmı tamamlandı.
Camimiz altı minare, on altı şerefeden meydana geliyor. Minarelerimiz iki adedi doksan metre, dört adedi yüz yedi nokta bir metre yüksekliğinde ve toplam on altı şerefesi bulunuyor.
Avlusu ve minaresi tamamlanan camide sıra ana kubbeye geldi. otuz dört metre çapındaki kubbenin kalıpları hazırlanıyor. Yaklaşık bir ay içinde ana kubbe tamamlanmış olacak.
Cumhuriyet tarihinin en büyük cami inşaatında çalışmalar yedi gün yirmi dört saat devam ediyor. Şu anda kaba inşaatın yüzde doksan beşi tamamlandı. Arkamda caminin kubbe çalışmalarını görüyorsunuz. Biz de şu anda Çamlıca Camii'nin avlusundayız. Çalışmalar bittiğinde burada otuz yedi bin beş yüz kişi namaz kılabilecek.
Çalışmalar sadece şantiye alanıyla sınırlı değil. Anadolu'nun farklı noktalarında yer alan on atölyede dev caminin ahşap, çini, seramik, mermer ve hat işleri devam ediyor.
Avrupa yakasındaki tarihi silüeti bu vesileyle Anadolu yakasına taşımak gibi bir düşünceden hareketle klasik tarzda bir cami yapmak üzere yola çıktık. Lakin salt bir cami değil de modern anlamda bir kompleks, geleneksel anlamda da bir külliye olarak tasarladık.
Camide kadınların namaz kılacağı alan yine kadınlar tarafından özel olarak tasarlandı. Projede çocuklar da unutulmadı. Kendilerine özel bölümlerde abdest alacaklar. Dev cami tamamlandığında açık ve kapalı alan olmak üzere toplam altmış bin kişi aynı anda namaz kılabilecek. Külliye olarak inşa edilen caminin alt kısmında müze, sanat atölyeleri, kütüphane, konferans salonu ve üç bin beş yüz araçlık otopark olacak.
Dev caminin kubbe yüksekliği tam yetmiş iki metre olacak. Avrupa ve Anadolu yakasının birçok noktasından rahatlıkla görülebilecek.
Çamlıca Camii'nde ilk namazın Kadir Gecesi olan bir Temmuz iki bin on altıda kılınması planlanıyor.